Evet, hocalarım yeniden merhabalar. Yine bu girişle beraber başladık döneme. Fakat bu kez çok daha güzel bir video ile geldik hocalarım. İsmail Hocam'la beraberiz. Tarih ÖABT sınavında 2025 MEB AGS Tarih ÖABT'de Türkiye 17.si oldu. Şimdi beraber bu serüveni konuşacağız. Bakalım bu süreçte nasıl çalıştı, nasıl ilerledi, hangi yöntemleri uyguladı, ders çalışırken bir günü nasıl geçiyordu? Teker teker bunlardan bahsederek ilerleyelim. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam önce bir seni tanıyarak başlayalım. Ne zaman mezun oldun? Ne zaman sınava çalışmaya karar verdin? Oradan bir başlayalım.
Tabii ki hocam. Öncelikle herkese merhabalar. Başlamadan önce size bir teşekkür edeyim öncesi.
Eyvallah hocam.
Çünkü hem bu fırsatı sunduğunuz için hem de bu dereceyi yapmama katkı sağladığınız için size bir teşekkür edeyim. O şekilde sözlerime başlayayım.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
E,
Yani onur duyulası bir derece yaptınız gerçekten de.
evet,
Darısı diğer çalışan arkadaşların başına.
17 değil 18. hocam.
Ha 10, 17, tamam onu düzeltirim ben.
Orada bir
Tamam. Tamam hocam, pardon.
17 diyorsun. Belki 17'ye kayma ihtimali olur.
<laughs> İnşallah kayar hocam.
Öyle diyelim.
Doğru söylüyorsun. Ben aklımda öyle kalmış ama düzeltiriz onu.
Tamam. İsmim İsmail. Kayseri'de yaşıyorum. 2009 Erciyes Üniversitesi lisans mezunuyum. 2019 yine Erciyes Üniversitesi yüksek lisans mezunuyum.
Çok güzel.
Şu an özel sektörde bir firmada çalışmaktayım. Çizim teknikerliği üzerine. Yani alanım dışında. Onun dışında geçen sene tekrardan formasyon almaya niyetlendim. Formasyon aldım öğretmenlik için. Bu sene de sistem değişti. AGS formatına döndü. E, sınava hazırlandık. Neticesinde de böyle bir başarı elde ettik.
Hocam çok güzel bir başarı elde ettin. Yani senin bu başarı serüvenin bence çok çok önemli. Çünkü hem uzun bir boşluk var arada hem de alanınla alakalı çalışmamış olmana rağmen hani bir basamakta bunu başarmış olman muhteşem bir şey. Aslında bu yüzden bizim için önemli. Peki hocam şununla beraber başlayalım. Bu sınav sistemine yani sınava çalışmaya karar verdiğinde en büyük motivasyon kaynağı neydi? Ne oldu da bir anda ben çalışayım kararını aldın? Seni ne motive etti?
Aslında şöyle, dediğiniz gibi hocam arada benim bu öğretmenlik üzerine dersek bir hayli boşluğum 2009'da mezun olduktan sonrasını söylersem.
Hı hı, hı hı.
E, tabii farklı yönlerim de olmuştu. Farklı sınavlara hazırlığım vesaire ama bu KPSS tarzında veya bu öğretmenlikle ilgili çok fazla bir uğraşım olmamıştı geçen seneye kadar. Geçen sene de işte bir KPSS'ye yine girdik, işte ortalama bir puan geldi. Sonrasında aslında Eylül ayı itibariyle başlayayım diye niyetlenmiştim herkes gibi. Ama o süreç Eylül değil Ocak ayını buldu. Ocak ayında ben çalışmaya başladım. Haliyle normal mesaili işte çalıştığımız için de akşamlar ve hafta sonu oluyordu.
Hı hı.
Hatta Ocak ayının 25'inde falan başlamışım. Şu an notlarıma baktım. İlk sizin videonuzla başladım çünkü. Orada şöyle bir şey vardı. Ben o dediğim süreçte bir hayli hani bu sınava artık başlayayım, başlayayım, başlayayım diye bir türlü masaya oturamadım açıkçası. Tekrardan o motivasyonu kazanmak adına. Bir de sınav süreci değişti, isim değişti, şu oldu, bu oldu, açıklama beklemeler vesaire.
Evet hocam. Her şey bir anda değişti. Zaten o süreçte çok kişi bıraktı çalışmayı. Bırakmayanlar başarıyı sağlayabildiler.
E, aklımda sizin isminiz vardı zaten. Geçen seneki sınav öncesinde bir hafta öncesinde tanımıştım sizi.
Çok
Orada videolarınızı izleme fırsatım olmuştu. Aklımın bir köşesine yazmıştım. Hani sınava çalışacak olursam ÖABT vesaire sizden faydalanayım diye düşünüyordum YouTube videolarınızdan. Hani zaten alternatif olarak da ben taramasını da yaptım o sıralarda. E, farklı bir hoca var mıdır yok mudur gibisine açıkçası bulamadım da.
Hı hı.
E,
Doğru hocam. ABT'den içerik çok az çünkü.
aynen. Sizin ilk videonuzu izlediğimde de zaten karar verdim. Tanıtım videonuz.
<laughs> Eyvallah hocam.
Orada hani normalde daha önceki tecrübelerinizden yola çıkarak ÖABT için sunduğunuz bu videoların vesaire yeterli, yeterli olabileceğini, bir 3-4 soru dışında fayda sağlayacağını söylemiştiniz.
Hı hı.
Ya ben orada tamam dedim. Yani Ali Hoca'yı dinlemeye, izlemeye başlayayım. O bana bir motivasyon oldu.
Eyvallah hocam. İyi ki de, iyi ki de yollarımız kesişmiş. Peki hocam, şununla beraber devam edelim.
Aynen o şekilde.
Bir günlük çalışma rutinin ne oluyordu? Sen şimdi mesaiye de gidiyordun. Mesai bitti, akşam eve geldin. Ne yapıyordun? Hani daha çok böyle konu üzerinde mi duruyordun? Soru mu yoksa tekrarlar mı? Hangisi ağırlıklı ilerledi bu süreç?
İşte normalde 6-7 gibi eve geldikten sonra bir yemek durumu vesaire.
Hı hı.
Sonrasında 8'den sonra artık kendimi, kafamı nasıl toparlayabilirsem oturmaya başlıyordum masanın başına. 8, 9, 10. O gün için 2-3 saat, 3-4 saat ne kadar gidebilirsem diye.
Hı hı.
Açıkçası ilk başta dediğim gibi tekrar videolar izledim. Yani sizin videolarınızla başladım ama not alarak başladım.
Hı hı.
Kendi tekrar notumu oluşturmak için.
Çok
Sıfırdan gibi. Yani normalde geçen seneki almış olduğum notları vesaire onları bir kenara bıraktım. Tekrardan sıfırdan videoyu izlerken notlar almaya başladım. Videoyu izlerken notlar almaya başladım. Hani ilk bir iki ay öyle gitti aslında. Günlük rutinim oydu. Hani farklı bir derse de aslında bakmadım o süreçte. Çünkü başlangıç dönemim aslında o Ocak ayındaki süreçte daha fazla benim başlangıçta yaptığım olay şuydu.
güzel. Hı hı.
Sınavla ilgili analiz yapmak. Herkesin kafasındaki soru işaretleri, işte kaç soru olacak, nasıl soru olacak, nereden sorulacak, puanları nasıl olacak. Ben biraz daha onlara yoğunlaştım aslında. Yani 2-3 gün sadece hiçbir şey yapmadan onları sadece elime aldım, baktım. Öyle söyleyeyim. Hani hangi soru?
Hocam zaten en önemlisi yol haritası aslında burada. Ve yani çok mantıklı bir şey yapmışsın.
Hı hı.
Çünkü özellikle sınav sisteminin değişmesiyle beraber bu yeni gelen eğitim birimleri diyeyim ben ona, mevzuat, maarif model. Herkes oraya o kadar çok yüklendi ki ÖABT onun gölgesinde kaldı. Öyle yapanlar da ne yazık ki ÖABT sınavında problem yaşadılar.
Evet evet.
Yani daha stratejik davranmak kesinlikle çok mantıklı. Şimdi hocam burada reklam amacı gütmeyeceğiz. O yüzden kaynak ismi söylemeden kaynak seçiminde nelere dikkat ettin?
Kaynak seçiminde
Neye göre hareket ettin bu konuda? Yani senin için önemli olan güncel olması mıydı yoksa soru kalıpları mıydı? Ya da ne kadar soru bankası bitirdin?
kaynak hem YouTube üzerindeki kaynaklarda söylemiş olayım. Zaten başlangıçta bunlar bayağı bir taradım.
Hı hı, hı hı,
Başta biraz önce söylediğim gibi. Orada zaten bir iki not alabilmiştim. Birincisi sizdiniz. Onun dışında birkaç hoca vardı.
hı hı,
E, diğer normal yazılı görsel kaynaklar üzerinde de onlarda da bayağı bir böyle baktım ettim vesaire ama aşırı kaynak kullanımım olmadı. Öyle söyleyeyim. Çok fazla da zaten öyle soru bankasıydı, konu anlatımı, kitaptı, şudur budur. Onları çok fazla kullanan biri değilim. Daha önceki yaşamımda vesaire okul hayatımda.
hı.
Bir de zaman olarak zaten artık Ocak ayı vesaire Şubat Mart olmuştu o dönemde. Kısıtlı olduğu için de ben videodan not alayım. Aldığım notlar benim için yol haritası oluştursun diye düşündüm.
Anladım. Hocam çok mantıklı. Peki kendine özel geliştirdiğin bir teknik var mı?
Ders çalışırken.
Kendime özel geliştirdiğim hani bu
Yani mesela özet küçük notlar gibi örnek veriyorum.
defter, tekrar defterim, o bahsettiğim defter.
Evet.
Bu defter zaten çok kalın bir defter değildi. Normalde geçen sene ilk bölümüne şey notunu almıştım. MEB kitapları 9, 10, 11. sınıf MEB kitaplarının tarih bölümünde ilk bölümünü aldım.
Hı hı,
Bu sene onun devamı olarak biraz önce bahsettiğim sizin videolarınızdan başladım.
hı hı.
İki bölümünü de o şekilde doldurdum. Yani onlar şeydi zaten sizin özellikle söylediğiniz işte buradan soru çıkma ihtimali var, buradan soru çıkabilir gibisinden. Oraları videoyu durdurup not aldım. Videoyu durdurup not aldım. Bir de video anlatım şeklinizi de gerçekten sade ama etkili bir yöntem olduğunu daha sonraki bazı videoları izlediğim zaman da gördüm başka hocaların videolarını. Öyle söyleyeyim. Anlatım tekniğiniz.
Hocam ezber konusunda eyvallah, çok teşekkür ederim. Ezber konusunda ben de çok kötü. Tarihçi olmama rağmen. Bende de kurguyla oturuyor.
Hı
O yüzden ben de kurgulamaya çalışıyorum anlatırken. Şu şuradan geliyor, bu buradan böyledir vesaire. Bu öğrencide de çok etkili oldu.
hı.
Onlar da çok etkili.
Bunu şey için söylüyorum. Mesela bu tahta üzerinde anlatım yapan hocalarımız falan vesaire. Genelde de öyle anlatıyorlar.
Hı hı. Aynen.
O bana geçmedi. Öyle söyleyeyim.
Evet, kameradayken biraz daha şey oluyor. Değil mi? Daha donuk kalıyor diyelim. Daha böyle teknoloji uygun olarak ilerlemesi gerekiyor.
Aynen aynen.
Peki hocam bir şey soracağım. Şimdi bu süre zarfında birçok moral bozucu gelişme yaşandı. İşte kadrolar açıklandı, çok böyle rezalet rakamlar ortaya çıktı, şu oldu, bu oldu. Ve bu süreçte insanlar hep koptular. Ya ben mesela canlı derslerde olsun, YouTube'da olsun öğrenci sayıları bir anda azaldı. Video izlemeleri bir anda yavaşlamaya başladı. Herkes bıraktı neredeyse. Peki herkesin bu vazgeçmeye başladığı noktada sen ne yaptın? Nasıl devam ettin? Ya hangi düşünceyle hareket ettin o dönemlerde?
Ben o dönemde olsun veya zaten başlangıçta da olsun hani dış etmenlerde
Hani başlangıçta da aynı problem vardı.
çok fazla kendimi vermedim aslında. O yorumlar olsun sosyal medyada vesaire yapım gereğiydim zaten.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle böyle söylendiği zaman ben daha da bir motive olurum çünkü. Bir aslında şeydi bu. Birçok hocaların da söylediği gibi şu anda bir kriz dönemiydi bu seneki.
Evet.
Fırsata çevirmek gerekiyordu. Onun için de ne olursa olsun sonuca gitmek için ne yapmamız gerekiyorsa ona odaklanmak gerekiyordu. Sınavla ilgili olumsuzluklar sorulduğunda. Onun dışında farklı dış etmenler olabiliyor. Ailevi oluyor, farklı iş yükü vesaire olabiliyor. Onlarla ilgili de özel bir şey yapmadım aslında. Olabildiğince kendimi kapatmaya çalıştım.
Hani faydası olsun diye zararlarından korun.
Anladım. Anladım. Hocam aslında en mantıklı olanı yapmışsın. Çünkü bir atasözü var. Dere geçerken at değiştirilmez denir. Bizim ne yazık ki öğrenciler bunu çok fazla yapıyorlar.
Evet.
Yani en ufak bir haber, bir spekülasyon, bir şey yaşandığında hemen kopu veriyorlar. Çünkü zaten böyle zoraki kendini masanın başına atıyor. Ama bu süreçlerde kesinlikle dediğiniz gibi her şeye karşı kulağını tıkamak ve doğrudan hedefe ilerlemek çok önemli. Yani önce sınava bir girip hani en iyi başarıyı orada elde etmek. Zaten sınavdan sonra bunları kovalamak, duymak için çok fazla fırsat olacak. Vazgeçenlerin hepsi şu anda mesela çok kötü sıralamalar yaptılar. Ama senin gibi azimle hiç durmadan devam edenler, dışarıdan gelen şeylere etkilenmeyenler güzel başarılar elde ettiler. Tebrik ederim seni de bu konuda. Çünkü motivasyon çok önemli. Bir de motivasyonun sürekliliği çok önemli. Yani biz çok çabuk gaza gelen milletiz. Hani pat diye masanın başına oturuyoruz ama önemli olan orada kalabilmek. Hani bunu devam ettirebilmek. Sen bunu çok güzel bir şekilde başardın hocam. Pekala, sana başka bir şey daha sorayım bu süreçle alakalı olaraktan. Hocam bir diğer önemli etken şu andan itibaren bu sene çalışmaya başlayanlar. Şimdi Ekim ayında canlı derslere de başlayacağız. Öğrencilere ne tavsiye edersin? Konuyla mı başlasınlar, çıkmış sorularla mı başlasınlar, ne yapsınlar? Bugün Bismillah deyip başladılar.
Şöyle hani ÖABT için alan için soruyorsanız hocam.
Hı hı. Aynen direkt ÖABT için soruyorum.
Aha, alan için soruyorsanız şu var. Eğer çok fazla altyapıları yoksa
Hı hı.
önemli olan konuları bir video yönteminde dinlemiş olmaları. Hani bunu da dinlerken zaten bir anda olabilecek bir şey değil.
Hı hı.
Süreç anlamında bir en az 2-3 ayını buna ayırması, bu ayırmış olduğu 2-3 ayda da gerekli notlarını almaları gerekiyor. Yani benim tavsiyem o yönde. Çünkü ondan sonrasında ellerinde bir şey olmuş olacak. Bir senet gibi bir şey aslında bunlar geriye dönük.
Evet.
Ona istinaden tabii çıkmış soruları başlangıçta da böyle bir göz gezdirmiş olabilirler eğer hiç yoksa daha altyapılar.
Hı hı.
Tabii varsa zaten az buçuk biliyorlardır nereden ne çıkacak, nasıl konular çıkacak. Ona yönelik devam edebilirler. Onun dışında çok teknik olmayan ama biraz önceki bahsettiğimiz durum var hocam. Hani vazgeçmemeleri, pes etmemeleri.
Evet.
Önemli olan aslında nokta bu. Sonuçta çalışmaları onların da olacaktır. Herkesin kendine göre bir çalışma yöntemi olacaktır. Ama bunun neticesinde benim mesela şu an burada bu dereceyi yapıyor olmamın tek sebebi dediğiniz gibi bir noktadan sonra pes etmeyip devam etmem veya sınav günü bile olsun devam etmem. Yani o günkü moral bozukluğuna rağmen yaşadığım sabah oturumundaki sıkıntılara rağmen devam edip hala orada o tekrar notlarından sınava çalışıyor olmam mesela. Yoksa o diğer öğrencilerden hiçbir farkım yok.
Ya ben öyle görüyorum.
Doğru. Hocam bu zaten çok doğru bir yol haritası. Yani doğru yönlendirme ve disiplin işi aslında. Bu iş çünkü yaşa, zekaya vesaire ya da altyapıya çok bakmıyor. Sıfırdan da başlasa eğer düzgün bir yol haritasıyla, düzgün bir rehberle beraber ilerliyorsa, bir de disiplini sağlıyorsa bu çok önemli. Başarı zaten beraberinde geliyor. Peki hocam MEB AGS'ye, AGS kısmı ilk oturumu kastediyorum. Ne zaman çalışmaya başladın ve ortalama ne kadar zaman ayırmışsındır?
E, MEB kısmına, şey AGS kısmına hocam zaten biraz önce bahsettiğim gibi Ocak, Şubat, Mart gibi sadece alanla yoğunlaştım.
Hı hı. Başladın.
Sonra son 100 gün kala zaten bir tekrar çizelge oluşturdum.
Hı hı.
E, sonra işte şu an tam karşımda çizelgem duruyor. 4 Nisan. 4 Nisan'da son 100 olarak not almışım. Haftalık bir gün işte Türkçe matematik, bir gün tarih, şey, coğrafya, tarih dışındakiler coğrafya, bir gün eğitimin temeli şeklinde haftalık onlara da gün ayırmaya başladım.
Hı hı.
Hafta sonunda deneme çözme yöntemine başladım bu dediğim süreçte. Yani Nisan ayından tekrardan bakıyorum şöyle Haziran'ın ortaları yaklaşık iki ay kadar da AGS'ye ağırlık verdiğim dönem oldu.
Hı hı.
Ama bu da işte haftanın belli günleri bir ders, belli günleri bir ders.
Çok güzel.
Sonra baktım bunda biraz yanlış yapıyorum. Çünkü kopukluklar oluyor. Tekrardan ders olarak başlamaya başladım. Yani bir derse başlayayım, bir hafta o bitsin, öbür derse geçeyim, bir hafta o bitsin şekline döndü.
Ders ders ilerlemeye başladı.
Evet. Yani çünkü denemeleri yaptığımda bunun çok farkına varıyordum. Çok eksiğim var. Ama bir hafta sonra tekrardan unutuyorum o konuları. Aradaki kopukluklardan dolayı. Hani eksiklerim denemelerde benim yüzüme sert vurdukça aslında ben daha çok çalışmam, daha fazla zaman ayırmam, daha çok bakmam gerektiğini hissettim. Önemli olan da aslında bu eksiklikleri o süreçte yaşamak.
Kesinlikle. Hocam zaten dönem içindeki en iyi karneler aslında denemeler. Yani öğrencinin deneme çözüp o denemedeki benim coğrafyada şu konuda problemim var, tarihte bu konuda problemim var deyip oraya yoğunlaşması. Bu süreci mesela çok güzel bir şekilde atlattın. Çünkü genel itibariyle KPSS'ye çalışan öğrencinin en büyük sorunu şu: sevdiği derse çok çalışıyor, sevmediği dersten kaçabildiğince kaçıyor. Böyle yani daha zıttına hareket etmek gerekiyor aslında. Yani nerede problem varsa onun üzerine üzerine gittiğin zaman dediğin gibi sorun çözülmüş oluyor. Tahmini kaç deneme çözmüşsündür?
Benim iki, Bu dediğim 2 aylık süreçte de aslında dediğiniz şeyi yaşadım. Hani yapamayacağım veya işte matematiktir, eğitim bilimleridir.
Hı hı.
Onların üzerine gitmeye başladım. Ondan dolayı bana bayağı bir zorlu geldi. Daha sıkıntılı geldi. Çünkü ilk başladığımda alan olarak başladım.
Hı hı.
Alan notlarını alıyordum. Anladığım konular, bildiğim konular az çok. Çok sıkıntı yaşamıyorsun.
Hı hı.
Yormuyor veya zorlamıyor ama eksik olduklarıma başladıktan sonra orada onu bir hissettim yani böyle bir affedersiniz motor ısınır ya. <laughs> O beynin ısınmalarını hissettim çünkü çoğu zaman yorgunluk vesaire de oluyor.
Aynen. Yoruluyor.
E, çok fazla deneme çözmedim aslında hocam normalde. E, iki tane deneme kitabı almıştım.
Hı hı.
Bir alan için bir de MEB AGS için.
Hı hı.
Onlu olarak AGS'ydi. 7-8 tanesini çözdüm.
Hı hı.
Yedili olan da ÖABT için yani alan içindi. Sınava doğru zaten onları da çözdüm. Ve ilk denememi zaten 4 Nisan'da çözmüşüm. Sonrasında sınav öncesi son günlerinde tekrardan biraz daha aynı denemeleri tekrardan çözerek onlara yoğun.
İlerleyelim.
Hı hı.
Çok, çok güzel.
Ama denemelerim dediğim gibi ben daha da böyle şey oldum, kamçılanmış gibi bir şey oldum.
Peki hocam bunun zaten eğer deneme onu yapabiliyorsa hocam başarıyı beraberinde getiriyor. Ama mesela öğrenci görmezden de geliyor. Yani o stres, kaygı, net düşük geldiğinde mesela böyle bir strese giriyor. Bu kez denemeden kaçıyor. Hiç deneme çözmeden sınava giren var. Ve çok deneme çözüp yanlış çözerekten sınava giren var. İkisi de ne yazık ki başarıyı sağlayamıyor. Yani yerinde ve doğru kullanılması gerekiyor aslında. Eğer bunu yapabilirse denemeden en fazla verimi almış oluyor. Bu da zaten beraberinde başarıyı getiriyor. Peki hocam biraz daha böyle sonuca doğru odaklanacağım. Sınav sonuçları açıklandı. Geçtin telefonun bilgisayarın başına artık neredeysen. Açtın sonucu. Ne hissettin hocam? Nasıl bir duyguydu?
E, zaten iş.
Orada 18'i gördün.
Hı hı. Şöyle ilk açtım zaten sakin bir anda açtım ki geçen sene biraz onun tecrübesizliğini yaşadım.
Hı hı.
Hani iş anında yoğunluktu. E, biraz o anda açıp bakmıştım.
Hı hı.
Bu sene biraz sakin bir vakitte açtım. E, ilk baktığımda ben 18'i görmedim hatta. Yani ne olduğunu tam anlayamadım da.
Evet, çünkü bu sınav sistemine daha yeni geliyor bu.
Çünkü üstte
Yeni alıştık buna.
gördüm. 9000 küsürlü rakamı görünce dedim yine olmamış bu sene dedim.
<laughs>
Sonra bir daha şeyleri kontrol ettim. Soruların sayıları vesaire. Dedim yani beklediğim şey gelmiş aslında. Öyle olunca tekrar aşağıdaki 18 rakamını ben ondan sonra hani derecenin o kadar yüksek olmasını beklemediğim için şey yapmadım aslında. Olmaz gibisine düşündüm. <laughs> Tabii sonrasında idrak edebildim biraz. Öyle olunca bir şöyle bir 3-5 dakika tabii ekranla bakıştık.
Hocam müthiş bir, yani o şaşkınlığın arkasından gelen müthiş bir rahatlama hissi aslında.
Aynen, aynen hocam.
Hani bütün eğitim serüvenini müthiş bir başarıyla beraber tamamlamış oluyorsun. Bu çok güzel bir his.
Biraz da o da var hocam. Onun etkisi var şöyle hani çok eskiden beri gelmiş olan bir serüven.
Hı. Bir birikim.
Sonuç sanki başarısızlıkla sonuçlanmış gibi olmuştu benim için son geçen sene veya bu sınav sonucuna kadar.
Hı.
Ondan dolayı biraz bir meydan okumaydı aslında bu. Onun etkisi de bana zaten bir motivasyon olmuştu. O meydan okumanın neticesini böyle almış olmak beni gerçekten mutlu etti.
Yani kesinlikle onur duyulacak bir durum. Yani mükemmel bir şey başardın. Peki hocam, bu konuyla alakalı en son sorum. Şu an sınava hazırlananlara tek bir cümleyle ne der?
Tek bir cümle.
Yani başarının sırrını tek bir cümleyle özetlesem, planlı ilerlemek mi, disiplin mi, motivasyon mu, hayat şartları mı? Bunu nereye bağlardın?
Şöyle: genelde bu şu anda bulunduğumuz işte öğretmenlik veya okumayla ilgili olarak genelde olumsuz bir tablo var. Onu e, onu farkındalık yaratmak için iyilik iyidir sözünü değiştirerek okumak iyidir.
Evet, ne yazık ki. Kesinlikle hocam. Kesinlikle. Ve sonuna kadar gitmek gerekiyor. Hocam bu KPSS, MEB-AGS artık adına ne dersek diyelim. Son halka olduğu için insanlar gerçekten çok yorgun oluyorlar. Yorgun oldukları için de nazlanıyorlar, başlamak istemiyorlar. Yani 16 yılını zaten eğitime vermişsin. Son bir halka kalmış böyle zincirin son halkası artık bağlayacak. Oraya gelince bir duraksıyorlar, bir şey oluyor. Ve o son halka o kadar önemli ki hayatının belki de bundan sonraki 20, 30, 40 yılını etkileyecek. Hani sadece sen de değil, senin çocukların, ailen vesaire çevreni de çok ciddi anlamda etkileyecek ama ne oluyorsa o son dakikaya gelince bir şey oluyor. İnsanlar bir duraksamaya giriyorlar. Bu herhalde bundan kaynaklanıyor. Hocam mükemmel bir şey başarmışsın. Yani derece evet çok iyi disiplinli bir şekilde çalışıldığı zaman neden olmasın? Tabii nasip de var bu işin içerisinde. Ama ben senin yapmış olduğun şeyi ayrı bir takdir ediyorum. Çünkü bir geç başlıyorsun sürece. İkincisi işe rağmen yani işle beraber bu süreci götürüyorsun ve buna rağmen çok güzel bir başarı elde ediyorsun. Gerçekten mükemmel. Ben buradan şunu anlıyorum. Aslında en temel şey bir motivasyonunu güçlü tutmak yani o dışarıya karşı kulağını kapatma olayı. İkincisi de disiplin ve planlı ilerlemek. Çünkü planlı ilerlediğin zaman yani ne zaman ne yapman gerektiğini biliyorsan zamanı boşa harcamıyorsun. Ama masanın başına geçtiğinde ya bugün ne yapsam acaba dediğinde o çalışmadan hiçbir şekilde verim elde edilmiyor. Sen bunu çok güzel bir şekilde işte program yaparaktan aşmayı başarmışsın hocam. Zaten bu da beraberinde disiplini de getiriyor aslında. İkisi birleştiğinde de başarıyı da sonuç olarak getirmiş oluyor bize.
Çok güzel. Hocam akademiyle ilgili her şeyi de sizden öğreneceğiz. İlk deneyim siz olacaksınız. Zaten o süreçte de bol bol konuşuruz. Neler yapıyorsunuz?
İnşallah. Son olarak hani şeysi henüz belli değil.
Aynen.
Yani açıklanırsa keşke, şu anda zaten onu bekliyoruz.
Aha.
Bu kontenjanlar olsun ve olsun.
Aynen. Heyecanla.
Onun bir tatlı heyecanı var şu anda. Dediğiniz gibi böyle bir de yapacağımı hiç aklımın ucundan geçmiyordu zaten.
Hocam güzel.
Öyle bir niyetim de yoktu. Sadece ben yapabildiğimin en iyisini yapayım diye uğraştım.
Çok iyi olmuş hocam.
Hani yapabildiğimin en iyisi de bu olmuş olması çok güzel oldu. Onun dışında hani başarıyla tekrar tabii bu süreci bitirmeyi de aklımızdan geçen şu anda o.
Kesinlikle.
Hani bu 2 yıllık akademi sürecini bir aksilik olmadan tabii e, de nasip olur inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam. Hayırlısıyla göreve başladığını da göreceğiz. Zaten hocam bu süreçte en güzel şey kendinle yarışmak ve sen bunu mükemmel bir şekilde başarmışsın aslında. Çok iyi bir şekilde ilerletmişsin. Akademiye geçtikten sonra da zaten yine haberleşiriz. Hatta akademide neler oluyor, nasıl gidiyor vesaire. Fırsat bulursak eğer bununla ilgili de yayın yapmaya çalışırız. Arkadaşları bir aydınlatmış oluruz. Kocaman bir soru işareti de orası şu an. Ne olacağı ne biteceği konusunda kimsenin aynen bir fikri yok.
Aynen.
İlk sizinle beraber başlayacak.
Tam,
İnşallah da güzel olacak.
tam bir sevinç olayı olsun veya böyle bir hani kutlama anlamında olsun bir şey yapamadık aslında.
Hı hı.
Bir sürecin nasıl gideceğiyle ilgili bir tedirginlik de var.
Doğru.
Öyle bir tam bir
Doğru, doğru.
onun şu an bir beklentisi var. Onun dışında farklı hedeflerim hala var. Onu şöyle söyleyeyim, bu yeniden olsun veya sınava hazırlanan arkadaşlara hedef bitmiyor.
Hı.
Hepimizin hala aklında hedefleri oluyor.
Evet.
Benim mesela hala aklımda bir doktora yapmak var. Bu öğretmenlikle ilgili akademi başarılı olsam bile bir doktoramı tamamlayıp o şekilde devam etmeyi isterim. E, hedef Bunu da şunun için söylüyorum.
İnşallah hocam.
O diğer arkadaşlarımıza da bu konuda biraz şey olması için. Çünkü öğretmenlik sadece bir KPSS'yi ve akademiyi kazanıp da bu işi sadece öğretmenlik olarak yapmak değil. Aynı zamanda biraz daha böyle yüksek lisans üzerinden olsun, doktora üzerinden kendimizi geliştirerek bir yerlere gitmemiz gerektiği düşüncesindeyim.
Hı hı. Evet.
Bu konuda da biraz mesela Nurettin Topçu Hoca'nın şeyleri bende etkilidir. Kendisi çünkü Yurt dışında doktora yapmış birisi 1940'larda.
Hı hı.
Neticesinde Türkiye'ye geldikten sonra burada akademik olarak kariyerine devam edebilirken kendisi lisede öğretmenlik yapmaya başlıyor. Sadece bir bunun vefa olarak örneğini göstermek adına. Onun için hani yüksek lisans yapmak, doktora yapmak sadece akademisyen olmayı gerektirmiyor.
Ne güzel. Evet.
Bunları yaparak da öğretmenliğin en iyi şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum biraz. Aklımda, kafamda hala o var. İlerleyen yıllarda inşallah nasip olur.
Hocam bu azimle de zaten inşallah gelir devamı. Dediğin çok doğru. Yani öğretmen yeni nesillere öğretebildiği sürece öğretmendir aslında. O yüzden önce kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Sonra bizden sonraki kuşağı geliştirmemiz gerekiyor. Kesinlikle bu konuda sana sonuna kadar katılıyorum. Hocam beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar için bence güzel bir örnek oldu.
Ben de,
Hani burada en önemlisi o aslında. Hani reklam bu şuydu buydu bunların hepsini bir kenara koyaraktan bu işler nasıl yürüyor, insanlar nasıl çalışıp da çok iyi sıralamalar elde ediyor. Buna dair bir örnek olsun istedik. Tekrardan çok çok teşekkür ederim. Kırmayıp geldiğin için.
ben de teşekkür ederim hocam. Arkadaşlara da başarılar.
<laughs> Çok teşekkür ederiz hocam.